Manuovell GPS'li tekne kullanım kutu içeriği. Bir adet anten, şarj aleti, TR tipi dönüştürücü, batarya, büyük batarya alınırsa 10.000, küçük batarya 5200. Kumandamız GPS'li. Kapağımızı açıyoruz. Bataryamızı bu şekilde takıyoruz. Ok öne bakacak şekilde teknenin kapağımızı kapatıyoruz ve vidalarımızı sıkıyoruz. Antenimizi takıyoruz. Bu düğmeden kumandamızı açıyoruz. Buradan da teknemizi açıyoruz. Teknemiz açıldı. Bu şekilde ileri, sağ, sol. Bu şekilde ileriye iki kere ittiğimiz zaman otomatiğe alıyor. Bu şekilde otomatik giderken kontrol yapabiliyoruz. Durdurmak için geri tuşuna basıyoruz. Işıklarımızı bir kere basarız, çakarlı şekilde yanar. Bir daha basarız, kapanır. Bir daha basarız, yanar. Kumandamızın şu tuşu teknemiz giderken 3 kademe hız seçeneği. Hızlı, yavaş, orta. Bu işe yarar. Bu sol kapağı açmaya yarar. Bu sağ. Tekneye öncelikle suya koyduktan sonra ok tuşuna basıp bu tuşa bastığımızda tekne kalibrasyon yapacak. Öncelikle. Ondan sonra kalibrasyonu yaptıktan sonra bu tuşa basıyoruz bir kere. Burada bir çıkıyor. Bir işareti. Şu an tabii ki uyduya bağlanmadığı için çıkmadı. Uyduya bağlanması gerekiyor. Buraya bastığımızda bir işareti çıkıyor. Oktan da konum alıyoruz.